Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Kasım ayının yirmi sekizi için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var arkadaşlar. Evet, hangi burçtan olursanız olun fark etmiyor arkadaşlar. Genel bakımlarımız, aşk bakımlarımız, sizlere özel genel kahve bakımlarımız hepinize geçerli. Niyet alıp kim dinlerse. Evet, mesafeli bir yol çıkmış ama bu sanki yurt dışı gibi. Böyle bayağı bir mesafeli bir yol. Burayla alakalı bir haber bekliyorsan tam burada göstereyim. Evet. Burayla alakalı bir haber bekliyorsan olumlu bir gelişme yaşayacaksın. Sakın umudunu kesme diyor bakım. Ee, yani bu şehir dışı da olabilir ama daha çok e, uzak mesafe yolu gibi. Ee, sevineceksin sen burayla alakalı, bekliyorsun çünkü ve yüzünü güldüren durumlar yaşayacağını görüyorum yakın bir e, süreçte. Yani bu birkaç günde veriyor arkadaşlar bakım. Ona göre dinleyin beni. Yani bu her şey olabilir genel anlamda. Senin yüzünü güldürecek e, bir haber de alabilirsin. Senin yüzünü ne güldürür? Ama şu sıralar biraz böyle e, keyifsizsin. Ben seni çok huzursuz görüyorum ve e, ilerleyemiyorum diyorsun. Önümü göremiyorum dediğim bir zamandan geçiyorsun. Bırakma kendini arkadaşım. E, az daha sabır diyor bakım. Yani sabretmen gereken durumlarını hissediyorum ben senin. Şimdi senin e, bir takım problemlerin var. Ailesel e, sorunlar yaşadığını görüyorum ve bu durum seni çok etkiliyor aslında. E, günlük hayatını etkiliyor. Ön yargılı olmanı e, sağlıyor sanki bu durumlar. Biraz böyle kendine çekilmesin, kendi içine ve bu durum seni psikolojik olarak gerçekten yoruyor, yıpratıyor. Ee, arkadaşım sal gitsin. Gerçekten kafandaki o kötü düşünceleri sal gitsin. Ee, burada dağınık düşüncelerim var çünkü ve ailesi, ailesel problemlerden dolayı gibi gözükmüş. Kiminiz eşinizde yaşıyorsunuz bunu. Kiminiz aklınızdaki kişide ya da işte arkadaşınızda. Hepinize göre kişi değişiyor. Ama ee, rahatlayacaksın. Gerçekten sevineceksin. Baş harfi A ve e, B harfi çıkmış. Baş harfi ya A ya B. Baş harfi ama arkadaşlar hani ismin içerisinde yok sanki. Böyle birisiyle bir görüşme yapacaksın. Sanki erkek enerjisi. Çünkü baş harfleri büyük olduğu zaman genelde erkek enerjisini veriyor. Böyle birisinden haber alacaksınız. Ee, güzel bir haber. Temiz yani temiz bir alan çıkmış burada.
E, görüşme yapacaksınız. Telefonla da olabilir, karşılıklı da olabilir. Daha sonrasından belki buluşmada olabilir diyor bakın. Şimdi sen birisine gardını koymuşsun. Yani mesafeni koymuşsun. Bu çok sevdiğin, değer verdiğin bir insanmış senin hayatında. Kim olabilir? E, şu anda soğukluk yapıyorsun ama çok istediğin halde bu kişiyi soğukluk yapıyorsun. Kalp kırgınlığı var çünkü. Bu aklındaki kişi olabilir, eşin de olabilir. Yani bir e, arada mesafe var ama şu an bir ayrılık aşamasında olabilirsin bu kişiyle. Eşinle bunu yaşıyorsan e, sabırlı olmalısın arkadaşım. Bu durumu çok e, etrafa yaymamalısınız. Hani bir şeyleri çok konuştuğumuzda insanlara karışma hakkı veriyoruz yani biraz dikkat etmemiz lazım. E, eğer bekarsan da aklındaki kişiyle bunu yaşıyorsan kopukluğu ve soğukluğu e, gönül almak isteyecek. Sana bir zeytin dalı uzatıyor gibi elini uzatacak. Yani bir adım hareket en yakın zamanda görebilirsiniz. E, fakat sen artık e, şu anki düşüncende ben artık istemiyorum artık diyorsun. Yani ama bu insan e, bu insanla bir bağınız var gibi, kopulmaz bir bağ var. Ne kadar anlaşamasanız da. Evet, bazen çekim gücü diyor arkadaşlar. Aranızda büyük bir çekim gücü var. İster istemez birbirinize doğru geliyorsunuz, tekrardan çekiliyorsunuz. Yani e, isteseniz de olmuyor, yani ayrılamıyorsunuz. Ne de bir arada olabiliyorsunuz. Böyle çıkmış. Evet, sen böyle e, bir işe girecek gibisin. Her an her an bu durum yaşanabilir ya da işbaşı yapmış bile olabilirsin. Yeni işe girenler için güzel bir süreç. Yani ilerleyeceksin, burada kendini sevdireceksin ve alışma sürecindesin. Daha da güzel olacak arkadaşım. Başarı da elde edeceksin burada. Ama yok boştaysan da bir haber bekleyişindesin ya da haber bıraktıysan etrafına da buradan da haber gelebilir. Kesinlikle sevineceğin durumlar gözüküyor. Çünkü emek ve çaba çıkmış burada. Çapa, böyle bir şeylerle uğraşıyorsun. Bir de beklentidesin. Bu beklentin karşılanacak işle alakalı. Ara ara yurt dışına git gel yapıyor olanlarınız var sanki. İşle bağlantılı da olabilir. Bir ayağınız burada, bir ayağınız orada gibi. Buralarla alakalı bol kazançlarınız olacak. Senin beklediğin, küs olduğun, gönül koyduğunda bir arkadaşın var. Bu arkadaşın ama ailenden birisi de olabilir ama böyle çok değer verdiğin birisi bu. Hani öncesinde çok anlaştığın birisiymiş ve şu an bir kopukluk var bu kişide de. Şimdi arkadaşım, E, duygu ve düşüncelerin çok karışık. Sen e, akışta kal. Şu an ön yargılı olma, kararlar alma. Yani şöyle yaparım, böyle yaparım, bu kişi gelse, etse deyip e, böyle konuşmalar yapmamalısın. Çünkü zayıf noktaların var sevdiğin insanlara karşı. Hani ne kadar karar versen de uygulayamıyorsun adım aldığından sonra yapamıyorsun. Ee, çünkü sevgi değerlerin çok yüksek senin. Belki aynı karşılığı göremiyorsun ama kişi sensin yani seven sensin. Ee, değer veriyorsun insanlara sevdiğin zaman. Mesela aklındaki kişi olabilir, eşin olabilir, çoluğun çocuğun olabilir. Belki aynı karşılığı göremiyorsun. Bir yerlerden bir eksiklik hissediyorum. Ve bunu bunun e, bununla alakalı üzülüyorsun sen. Herkes aynı olamaz arkadaşım. Aynı değeri de göremeyebilirsin. Ama ben ne diyorum her zaman? Yani böyle çok fedakarlık yapma. Ee, her şeyin ayarı iyidir. Çok fazla şey yapma, kendini yıpratma kimse için. Elinden geleni yap, daha fazlasını daha fazlası için zorlama kendini. Şimdi sen çocuğunu sevindirmek istiyor gibisin ya ayrılmışsın eşinden. Buna üzülüp vicdan yapıp bu durumu yaşıyor gibisin. Evet arkadaşlar, kapı çaldı ve nerede kalmıştık inanın hatırlamıyorum. Ben gördüğümle devam edeceğim. Ee, kadersel bir döngüdesin sen. Şu an bir suratında bir asıklık var. Kendini kapatmışsın, böyle iç dünyandasın. Bir şeylerle savaşıyor gibisin. Temizde bir gözyaşın var. Yani arkadaşım sen işin içinden çıkamayıp şu sıralar bir gözyaşı döküyor gibisin. Bunu yapmamalısın. Tamam, rahatlamak istiyorsan evet ama e, bunu çok üst üste yapma. Bırakma kendini, hayata tutunmalısın. Arkandan çünkü çok güzel e, bir yeşil alan, böyle boş yerler çıkmış. Hani hmm, rahatlık, aydınlık e, yerler çıkmış. Sen rahatlayacaksın. Bu sıkıntın geçici olarak gözükmüş. Bir yerden para bekliyorsun. Bu para gecikmiş ve seni zora koymuş ama gelecek arkadaşım. Günü de çok yakın gözüküyor. Sen bir bolluk içine gireceksin. Kem gözler var. Üzerinde kem göz var arkadaşım. Ee, sinsi sinsi bakanlar var. Bunları sen biliyorsun. Şimdi sana karşı iyi düşüncesi olmayan insanlar sana kendini gösterir. Hissiyatına güven. Ee, bu kişileri anlarsın yani. Kesinlikle senin enerjini düşürür bu insanlar arkadaşlar. Bu kişiler o kişiler. Ee, bir eşya alacak gibisin. Evinin içine bir eşya alacaksın ya da bir elektrikli bir eşyan da bozulabilir. Belki yenileyecek gibisin. Güzel çıkmış bakımın. Biraz ek giderler çıkabilir. Öyle ya da böyle işte arkadaşlar. Ee, hesapsız harcamalar gözüküyor biraz düşünmeden.
Ee, biraz hareket etmeyin arkadaşlar. Tam rahatladım derken bir şey çıkıyor. İşte beyaz bir eşyanın bozulması. Mutfak eşyan da olabilir. Biraz buna üzülebilirsin arkadaşım ama e, bir şekilde kolaylıklar da gelecek. E, bereket de var sana, yani bir bolluk da var sana. Hiçbir şey stres etme kendine. Ee, burada büyük bir balık var. Balığın önünde de bir birisi var. Engel olmaya çalışıyor. Birisi sizin bir kısmetinize engel olmaya çalışıyor ama bunu başaramayacak. Yani o kısmet sana geliyor arkadaşım. Bu maddi anlamda da olabilir. Başka bir şey de olabilir ama kısmet olarak senin istediğin bir şeyler o, olacakmış yakında. Şu an bir engeli var. Devlet kapısıyla alakalı bir e, durumda sevineceksin. Ya bir imzalık bir konular olabilir. Bir imza, bir defter gözüküyor, bir beyaz bir sayfa gözüküyor. Bir yere imza atacak gibisiniz. Hakkınız olan bir şey belki üzerinize alacaksınız ya da e, bir, bir, bir şeylere onay vereceksiniz. Yani bir imzalık durumlar var. Anlaşma da olabilir. Bak, iş konularında anlaşma da yapabilirsiniz. Evet, kendi işi olup da yükselme, daha da böyle ilerleme, ek iş yapma gibi durumlarınız var ya da olan yerinizi büyütmek gibi durumlarınız var. Bu daha çok sanki iki bin yirmi beş yeni süreçte olacak gibi arkadaşlar ama bunun düşüncesi, planları var gözüküyor. Kalp çıkmış, kalp tertemiz, iki kalp bir araya gelmiş, iki yürek, yeni başlangıçlar ya da sıfırdan başlangıçlar olacak. E, kadersel bağ dediğim kişiler şöyle olabilir arkadaşlar. Nasıl anlarız? O kişiyle e, anlaşamasanız da git gel yaparsınız birbirinize. Bir bağınız vardır, kopamazsınız yani ve hiç kimsede de o tadı, o hazı alamazsınız. Yani düşüncende hep o vardır. Kavuşamasan da, arada bağ kopsa da ara ara yine de bir araya gelirsiniz arkadaşlar. Böyle birisi seni çok düşünüyor, rüyasında çok sık görüyor, gelmek istiyor. Yine bir kopukluk var sanki, e, yakınlık gösterecek sana. Küslüklerde böyle devam edenlerde de daha da çok muhabbet artacak gibi. Bu sıralar bir aşkta heyecan yaşayanlarınız olacak ya da işte sonuç yakın diyor bakın. Evet, bir düşman var ama kendine doğru dönmüş. Çünkü yılan şeklinde çıkmış ve zararı kendine. Kıvrık bir şekilde arkadaşlar şu an bekleme yapıyor ama bu yılan, e, bu düşmanınız. Yani nereden çıkacağı belli olmaz. O yüzden ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Herkese çok güvenmiyoruz. Tamam mı canlarım? Ee, nasıl desem?
Çünkü bu kişi sanki pusuda gibi, bir zararı şu an yok ama bir fırsat kolluyor gibi ve siz bunun farkında değilsiniz. Yani bu iş çevrenizde de olabilir. Çalışmıyorsanız da yaşadığınız alanın çevresinde olabilir. Biraz dikkat etmenizi istiyorum. Evet, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Alma verme dengesini her yerde koruduğumuz gibi burada da koruyalım arkadaşlar. Evet, abone olmak ücretsiz. Beğeni atmak ücretsiz. Hani bu kadarını bekliyorum sizden. İnanın beğeni aldıkça da daha çok böyle e, sizlere video çekesim geliyor. Sizlerle olmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Görüşmek üzere.